Arttırma yapacağım. Arttırma yapmak demek her deliğe ikişer tane batmak demektir. Her deliğe ikişer tane batacağım. sekiz tane arttırma yapacağım. Şimdi şöyle ilk yaptığım sık iğnenin içine, şurası ilk yaptığım sık iğne, ilk yaptığım sık iğnenin içine tığımla battım. Yine şu parmağımdaki ipimi aldım. Tığımdaki şu iki tane ilmeği yine bu parmağımdaki ipi tığımın üzerine alarak ikisinden birden çıkartıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı deliğe bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine ipimi tığımı aldım. Şu iki tane ilmeğimden ipimi çıkardım ve ilk çiftimi yaptım. Şimdi buraya da yandaki deliğe de yine birinci sık iğnemi yaptım. Hemen ikinciyi aynı yere yapıyorum yine. İkinci arttırmamı da yaptım. Yandaki deliğe batıyorum. Sık iğnemi yaptım birinciyi. Aynı deliğe bir tane daha yapıyorum. Üç tane arttırmam oldu. Yine yandaki deliğe aynı yere dört tane arttırma yaptım şimdi. Şimdi beşinci arttırmamı yapıyorum. Altıncı arttırmamı yapıyorum şimdi. Bir tane daha aynı yere batıyorum. Altı tane arttırma yaptım. Şimdi yedinci deliğe batıyorum. Yedinci arttırmamı da yaptım. Şimdi son arttırmama geldim. Burada sekizinci arttırmamı da yapıyorum.